Hadi. Bu da almadım merak. Aha. Geç kardeşim geç. Bekle şimdi. Yapanlar yapsın, görüyorum şu an. Tamam hadi yapın. Hadi bakalım kaçacaklar bir. Evet, bir tane kardeşimiz kalmış. Ya böyle bir şey. Şu an L R'de beni alan yok. Sen aldın mı kardeşim? Tamam, sana helal olsun o zaman. Tamam aldın, tamam abartma tamam. Öntele gelin donun beyler. Öntele gelmeyenleri vuruyorum bir. Vuruyorum iki. Kardeşim öntele gel don. Enfek açıyorum, bir adamdan talep geldi. Bir dakika. Enfek. Enfe'yi bulamadım şu an. Görünmezlik var, kuşağı var, simit var, hayalet var, Allah Allah. Şimdi aga ben enfek oynatmayacağım ya. Ne oynatayım size? Kuşağı oynatayım beyler, tamam mı? Kuşağı oynatıyorum. Gravity şöyle yapayım, tamam. Beyler ee, buradan herkes zıplasın beyler, hadi. Kuşağı yapıyorum, hadi hızlı. Hızlı kardeşim bakın. Başlayacağım. Kaçta başlıyorum? yedi ellide başlıyorum beyler, hadi. yedi ellide başlıyorum. Bu arada bu gravity ne oluyor beyler? Gravity ne oluyor? Tamam, gravity yükseltiyorum. Hayır, uçma değil mi? Tamam. Hadi bakalım daha iyi uçun bakalım. Anladım, çok teşekkürler. Arkadaşlar başlıyorum artık. Başlıyorum beyler. Koruma olaydı iyi olurdu, ikimiz yapardık. Şimdi şu adamı bir silelim. Sen de bir silelim.
Seni alacağım acı. Tamam. Başka kim kaldı? Şurada bir tane adam var. Tamam, seni bir alalım. Nerede bir tane daha adam? Aha. Tamam, o gitti. Ee, başka kim kaldı? Şu adam, şu erkek kalmış. Nerede o erkek? Göremiyorum şu an. Aha, gördüm. O erkeğe vuracağım. Helal olsun be. Ben diğer erkekleri vurayım bakayım. Diğer erkekler nerede? Bir hook olsaydı iyi olurdu ya. Biz de şöyle bakarız. Tamam. Şimdi bir tane erkek göreyim. Direkt ateşleyeceğim. Beyler ateşliyorum. Adamı gördüm mesela. Vurdum adamı. O şimdi bana yapamaz. Tamam. Bir tane adam kaldı. Şimdi kuşamını güzel yap. Bir dakika. Ayarları hoş geldiniz. Kardeşim ee, burada atma D R'ni, saçma olur yoksa. Gel meydana. Scoot'la atsana. Scoot. Scoot'la at. Hadi bak. Sana mı dedim lan? Ha sen misin? Tamam aga. Hadi at Scoot. Kardeşim Scoot da beni yener, yener. Yener, yener. Yenemezsin, yenemezsin. Ne vurdum be? yüz kırk çaktım lan. Vururum ben aga, eğim falan yok valla. Deagle'da pek iyi değilim ama siz isterseniz. Yok aga, eğim yok. Hatta böyle eğim ben daha yeni tanıyor, tanıyorum. Wall'la eğim varmış galiba. Öyle mi aga? Wall muydu adı? Wall'du galiba. V A L L. Tamam. Şimdi ee, beyler bu el good aldı, alacağımı söyledim mi? Bu el good alacağımı söyledim mi? Sö- söylemedim. Tamam. Sınıf oynatıyorum beyler. Domboz her şey boş sınıfa. Geçin geçin. Vallahi buradan çekerim kafaya ona göre. Kardeşim istedi. Tamam aga. Kendi istedi. Erkek misin?
Erkek misiniz lan siz? Gel bakalım gel. O kaçakları tek tek vuruyorum. Şimdi ben oynat. Of be! Of be! Of be! Neyse bu el gut alacağımı söylemiştim. Bir gut alayım kendime. Tamam. Hadi bakalım. Aferin lan. Çok iyi isyan yapıyorsunuz hacılar. İsyan yapmaya bayılıyorum. Sörf mü oynatayım beyler? Sörf isteyen var mı? Bu da alacağım bak. Ya da sörf diyor. Tamam kardeşim, bir tane erkek istedi sörf. K Z dedi, hayır dedi. Kardeşim ben size bakmayacağım. Direkt sınıfa geçin beni. Domboza şey bu sınıf. Vallahi gut var. Kafayı çekerim. Bana yapma, bana yapma. Geç kardeşim geç. Gömüyorum bak, gömüyorum. Gömünce hiçbir şey yapamazsınız. Hadi kardeşim. S- sıralara donun. Yoksa vururum vallahi. Gömüyorum bir. Gömüyorum iki. Gömüyorum. Tamam. Bukta kalan var mı bukta? Allah'ım. Allah gut var. Ona göre. Kardeş hadi hadi. Tamam. Lan geçsene sıraya. Emre hadi. Tamam. Şimdi beyler siz orada kaldınız ama az söyleyeceğiz. Sıkıntı yok. Şimdi. T sustum mu soru mu? Söyleyin bakayım. Soru mu sorayım, T sustum mu? T sustum dedi bire. Soru dedi. İki tane soru var. İki tane T sustum. Sustum soru. Beyler soru soruyorum. Tamam mı? Tamam. Tamam he he. Buktasın. Kardeşim ee, ben hadi hadi. Geç kardeşim, adam gibi geç, gömüyorum ha. Hadi. Şimdi ee, soru soruyorum beyler. Ne oldu aga? Bir, bir şey mi oldu? Geç işte sırana. Geç. Allah Allah. Soru soruyorum beyler. Ee, elma düşmüştü kafasına ve yer çekimini bulmuştu. Bunun adı nedir? Edison değil kardeşim. Ne oldu ya? Ne oldu aga ya? Ne oldu öyle be? Nasıl bir bukmuş kardeşim? Oha ya. Neyse. Tamam öyle olsun, tamam. Dediniz kanka. Anladım. on bir kişiyiz beyler. Helal helal. Güzel gidiyoruz. Arka koltuğa geç don. C dördümüzü oynatalım beyler. Geçmeyenler uyuyorum bakın. Gömeceğim az sonra. Yani gömüyorum. Anlayın artık. C dört yapayım şöyle. Geçiyor musun bir? Geçiyor musun iki? Arka koltuğa geçip donuyormuşsun. üç.
Bir dakika. Bukta kalanlar var. Şimdi kardeşim. Şunları bir vuralım. Kardeşim C dördümüzü oynatıyoruz. Vuranı valla sen kardeşim biraz öndesin, vuruyor. Tamam. Şimdi kardeşim adını söylediğim don bozup her şeyi bozup atlayacak. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı beyler? Tamam. Şunu da vuralım. Önde kalmış bu adam. Şimdi Arda Reis at bakalım isyancı. Oğlum <laughs> anlaşıldı komutanım diyor. Kardeşim don boz her şeyi boz atabilirsin dedim. Sıkıntı yok. Son asker at kardeşim. Adını söyledim, don bozu her şeyi bozup at, atacağım. Ya bu ne ya, ne yapmış aga ya. Oynamıyorum aga böyle oyunu ya ben. Ne bukmuş kardeşim ya. K Z diyor. Kardeşim diğer gut alıyorum. Don boz her şey boz, K Z'ye geç kardeşim. Allah buradan görüyorum. K Z'ye geçmeyenleri vuruyorum. Buradan çok iyi görüyorum beyler. K Z dışı infaz. Sana görüyorum dedim aga. İlk üç ha ona göre hadi. İlk üç. Kardeşim geç. Geç geç. K Z'ye K Z. Tamam. K Z. Şimdi beyler o kapanır. Gömüyorum beyler. İlk üç oldu mu gömüyorum. Diğer el gut alıyorum bakın. Uyarıyorum. İlk üç oldu mu beyler? Oldu mu? Gömelim bakalım. Şimdi. Yapamayanlar kill çeksin. Yapamayanlar kill çeksin. Kill çek. Kill çekme. Allah! Allah Allah! Adam isyanım var ya. Nasıl yapıyorsun be? Helal olsun aga sana ya. Vay be. Şimdi aga sen yaparsın. Domuz her şey boş, K Z'ye karışım. Buradan görüyorum. Çat çat geçiririm kafanıza. Ona göre. Bak burada silah odasındayım. Ağzınızı ederim buradan ha. Cuma yere bak. Miç istiyorsun sonra isyan yapıyorsun kardeşim. Allah'ım. Hadi hadi hadi. Good mod kapalı ona göre. K Z ilk üç. Gömüyorum beyler az sonra. iki oldu mu? iki oldu mu beyler? iki gelmiş. Tamam. Başka? Of be.
Gömdüm aga, gömdüm tamam. Gömdüm de bir dakika. Gömülmeyenler var, bir dakika. Şu erkekleri vuralım bir. Allah'ım ya Rabbim ya. Ya Rabbim. Neyse ben size direkt lazer oynatıyorum beyler, tamam mı? Tamam, iyi bakalım, ben size lazer oynatıyorum. Domboz. Bu yere gut alacaktım değil mi? Hadi bakalım. Götünüz yiyorsa yaparsınız. Hadi domboz her şey boz lazere kardeşim hadi. Semi klip açayım bekle. Dört. Bir dakika açamayacağım galiba. G T nereye? Kardeşim anlamıyor musun sen ya? Dur açıyorum hemen seni. Açtım kardeşim hadi. Yapabilen yapsın. Kardeşim good var good. Anlaman kıt mı? Tamam boş ver, yapabilen yapsın. Bir iki söyleme hadi. Yap kardeşim sen de ya. Yap, good var diyorum. Siz nasıl insansınız hadi. Yapabilen yapsın. Revleyeceğim kardeşim, merak etmeyin. Revleyeceğim. Revleyeceğim bir dakika. G T menü. Rev menü ölmüş tüm mahkumları revle. Bomboş her şey boş lazere kardeşim. Bana vuranları vuruyorum tamam. Good var ona göre. Lazer. Kaçak yapanları da vuruyorum. Şu erkeğe vuralım biz. Hah geç hadi. Lazere geç kardeşim, lazer. Hadi hadi geç geç geç. Geç geç. Şimdi birkaç erkek yapmış, onu açanı vuruyorum böyle. Açanı vuruyorum. Hadi aşağı in. Aşağı in aşağı. Vuruyorum. Aşağı iniyor musun bir? Aşağı iniyor musun iki? Tamam. Şimdi kaç erkek yapmış? Birkaç erkek daha var. Kardeşim aşağı in, vuruyorum. Bakın vuruyorum diyorum. Yapsın, istediği kadar yapsın. Sadece yapabilen yapsın yeter benim için. Tamam. Aa, birkaç erkek yaptı. Domboz her şeyi boz, gel kardeşim beni takip et. Tamam gel gel gel. Şimdi. Ee, kafese geç. Nerede çokluk orada bokluk. Kafese geç on kar. Vuruyorum bak hadi. Bakın good var diyorum kardeşim, good var. Geçiyor musun bir? Arka koltuğa geç ama arka e, tele geçip donuyor musun iki? Donuyor musun on üç? Donun beyler. Azıcık kıpıldayanı vuruyorum abi. Kımıldayanı vuruyorum. Hadi bakalım götünüz yiyorsa. Şimdi beyler nerede çokluk orada bokluk oynatıyoruz. Domboz her şey boz karış kardeşim. Good var ona gel. Domboz her şey boz karış. Karış karış karış. Zıplayarak zıplayarak aynen. Gömeceğim aga. Gömeceğim. Hadi bakalım. Aslanla gömüyorum.
Gömülür. Gömdüm iki, gömdüm. Aa, tamam. Şimdi turuncu kill çek. Oha, herkes turuncuya toplanmış lan. Kill çek kardeşim, kill çek. Kill çek, kill çek. Kardeşim kill çekiyor musun bir? Kill çekiyor musun iki? Kill çekiyor musun? Gel kardeşim sen benimle. Gel. Bir dakika bekle, dağıtma. Good var. Ayarları sıfırlayayım yine de. Kardeşim hadi. Deagle mı yapacağız? Bak Deagle'da kötüyüm ona göre. Şu ana kadar L R'de beni birkaç kişi aldı. Sen de alırsan helal olsun. L R'de bu kadar güzel ama iyi olduğunu bilmiyordum lan. Vay be, bu adam alır beni. Yoksa ben mi alacağım? Vay be, tam vurur. Bu adam aldı. Bu adam iyi. Bu adam pro. Helal olsun. Ya pro dedim diye götünüzde kalkmasın artık hadi. Şimdi beyler. Ee, ne oynatayım beyler, söyleyin hadi. on üçte şey alıyorum beyler. Karanlık Oda diye bir tane kardeşimiz. Tamam beyler. Karanlık Oda oynatıyorum. Açtığım gibi herkes Karanlık Oda'yı oynar. Oynayacak. Şeyimi açamam, Karanlık Oda oynuyorum çünkü. Aga bak buradan herkes görüyorum. Açtım ki doboş, her şey boş, karanlık oda. Vallahi görüyorum buradan. Headshot çekerim ona göre. Aha bir tane erkek kaçtı. Kardeşim geç bak, vuruyorum. Kardeşim geç diyorum, vuracağım bak. Sana vuracağım diyorum, anlamıyor musun? Allah o kaçakları. Bilmiyorum artık ne yapacağım. Kardeşim geç, gömüyorum bak. Gömüyorum beyler. Bir dakika, Y nokta T dört. Mahkumları göm. Tamam. Şimdi karanlık ona bukta kalan var mı? Var mı bukta kalan? Yok değil mi? Şimdi. O siz bekleyin beyler. Bekleyin, ben şu erkeği bir öldüreyim. Sen mi? Kardeşim affedemem. Yapmadan önce düşünecektim. Görüşürüz. Lan ölmedi. Ha. Bukta var mı beyler? Allah! Bu Arda var ya. Bu Arda var ya, bu Arda. Karanlık odaya domboz, her şey boş, karanlık odaya geç kardeşim. Diğer el gut alıyorum, tamam. Karanlık odaya geç kardeşim. Karanlık oda. Bana yapanlar da vuruyorum. Zıplay, azıcık zıplayanlar vuruyor. Geç kardeşim geç. Kardeşim. Zıplamayacaktım ben, azıcık zıplayanlar vuruyorum dedim. Sen de geçmedin. Hak ettin acı. Şimdi gömüyorum. Y nokta G T menü. Ay ne ne G T menüsü? Y nokta C dört. Mahkumlar göm. Şimdi geliyorum beyler. Gudum da alayım da. Şimdi bu adamlar beni öldürür. Tamam.
sıfır Y nokta G T menü sus oğlum, almam lazım. Oyunun kuralları böyle. Bakta bakta mı kaldı? Neyse ben sizi öldüreyim mi? Tamam. Hangi? Ha, bu adam gömülmemiş. Biz yine de vurduk. Kardeşim bu oyunun kuralları böyle. Lan niye ışık açıyorsunuz lan, görüyorum sizi. Tamam beyler. Kaçak var, alamazsın God. Kardeşim. Tamam lan hadi. Şimdi kaç kişi kaldı? Kalanlar gelsin beyler bana. Bir dakika çıkaracağım sizi. Bir dakika. Y nokta C dört mahkumları çıkar. Şimdi o erkeği gördüm ben. Bu erkek. Abi be! Helal olsun be. Oğlum bu ne isyan var. Neyse koruma alıyorum beyler. Koruma alıyorum. Helal olsun lan size. Helal olsun vallahi. Korumayı alıyorum beyler. T sustumla alıyorum. Alma on iki diyor da. Kardeşim tamam lan. Admin'i dinliyorum. on üç olsun alacağım aga. Tamam on üç de alıyorum beyler. Hadi on üç olsun bir tane koruma. Hadi bakalım. Kardeşim server zor şey yapıyor. Hadi bakalım on üç olsun beyler. Arka koltuğa geç don beyler. Oldu mu on üç? Ne on üç lan? on iki daha. Arka koltuğa geç don beyler. Gömüyorum bakın, G dört yazdım hadi. Hadi. Domboz. Her şeyi boz. Arka koltukta donun beyler. Gömüyorum bir. Gömüyorum iki. Gömüyorum. Banyo yaptı adam. Vallahi sen kaybedersin. Erkekleri biz öldürelim. Arkadaşlar yeni gelenler var. Onlar G dört on... Kardeşim seni gömülmedin mi daha ya? Ah tamam. Bak bak acı bak. Tamam lan bir dakika. Tamam. Şimdi G dört mü deve cüce mi? Hadi kapatalım mı? Ana. Kapanmıyor değil mi? Ha, tamam. Deve cüce dedi kardeşimiz. Ama bu da almam gerekir de neyse. Şimdi on bir kişiyiz, düşüyoruz bakın. Deve cüce oynatıyorum beyler. Bakın yapmayın, vururum vallahi. Vururum, kıpırdayanı vururum. Azıcık kıpırdayanı vururum. Sen niye kıpırdadın kardeşim? Sen niye kıpırdadın kardeşim? Azıcık kıpırdayanı vururum beyler. Şimdi bu cüce, bu deve, bu cüce, bu deve. Domboz, her şeyi boz. Komutlarım geçersizdir. Cüce. Kardeşim de vur.